Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yaptığım çöreği çekip atmayı düşündüm sayfama. Sayfamda zaten çok yemek tarifleri olmadığı için yaptığım çöreği de atmak istedim. Hamuru yoğurmuştum zaten. Bir saat kadar beklettim, mayalandı. Hamurunda süt, maya ve su var. Başka hiçbir şey yok. Biraz da sıvı yağ eklemiştim. Şimdi tepsiye attığım hamurumu üzerine susamı atayım. Çöreğimin üzerine süt ve yağ karıştırdım üzerine sürmek için. Normalde yumurta sarısı da sürülür ama ben e, yumurta sarısı biraz sert yapıyor. Çöreklerde, pidelerde ben süt ve yağ sürüyorum. Daha yumuşacık oluyor bu şekilde. Üzerine sütü ve yağını sürdükten sonra susam ve çörek otunu da atıyorum. Çatalla şekil vermek istiyorum biraz. Piştiğinde güzel şekilli bir çöreğimiz olsun. Bir on dakika kadar da tepside mayalandırdıktan sonra fırına veriyorum. Tekrar ikinci tepsim içinde son kalan süt ve yağını döküp hemen dağıtıyorum. Fırındaki çöreğim yavaş yavaş pişmeye başladı. Çöreğim çok güzel kızardı. Fırından çıkardığım çöreğimin üzerine yumuşak ve parlak olması için birazcık sıvı yağ sürüyorum. Sıcakken sürerseniz sıvı yağ üzerine çöreğimizin daha yumuşak olacaktır. Pamuk gibi bir çöreğimiz olacak. Çöreğimiz çıtır çıtır oldu. Ve bu arada ben yüz seksen derecede pişirdim arkadaşlar. Çok da güzel altı üstü hep birlikte pişti. Evet arkadaşlar, bugün de susamlı çörek yaptık hep beraber.
Yumuşacık oldu ve kısa sürede de pişti. Yalnız hamuruna biraz da sirke katarsanız çok güzel yumuşacık bir çöreğiniz olacak.